Güneş gözlerine bandı mı ışığı? Vakit aydınlıktır renginle o sıra. Ve afyonlu gülüşündür hayalimdeki. Sen hafif ve yoksun esen yel. Serinliği taşıdığın diyarlarda tek, yaprakların yegane dans ettireni. Tozu dumana katmanın becerisinde soruyorum şimdi sana. Yine hangi rüzgarın emrine amadesin? Vakit serptiğin su damlalarıyla ıslanmaktır ince ince o sıra. Bozuk bir pergelle yol çizdiğim martılar, ağır aksak bir göçün yörüngesinde, ey yolunu kaybeden beyaz martılar, soruyorum şimdi size, yine hangi sıcağın çekimindesiniz? Şimdi bir ayçiçeği gibi döndüğünde güneşe, bir de güneş gözlerine bandı mı ışığı, vakit geçmiyordur, durmuştur o sıra. Ve afyonlu gülüşümdür hayalindeki.